Px ve Qx polinomları veriliyor. Bu iki polinom birbirine eşit olduğuna göre A B C D toplamı nedir diye sorulmuş. Birbirlerine eşitlerse birisinde x küp olup diğerinde olamaz. Yani eğer bunda x küp varsa diğerinde yoksa buradaki x küpün katsayısı sıfır olmak zorunda. Yani a eksi üç sıfır ise a eşittir üç olsun ki x küpün katsayısını sıfır yapıp yok edelim. Şimdi x kareli terimleri birbirine eşitleyelim. X kareli terimimiz burada yedi, burada b artı iki. B artı ikinin yedi olması gerekiyor. Bu durumda b beş olsun ki b artı iki yedi olsun. Yani b'miz de beşmiş. Şimdi x kareli ifadeyle işimiz bitti. Px polinomunda x'li bir terim yok. O zaman Qx'te de olamaz. Yani x'li terimin katsayısını yani b eksi c'ye sıfır eşitlememiz lazım. B eksi c sıfır eşitse b c'ye eşittir. Yani b beş ise aslında c de beştir denilebilir. X'li terimimizi yok ettik. Şimdi en son yapmamız gereken şey sabitleri birbirine eşitlemek. Yani iki a, a'nın da üç olduğunu bildiğimiz için buna direkt altı diyebiliriz. Eksi b, onun da beş olduğunu biliyoruz. Artı d eşittir px'in sabiti yani eksi altı. Burada bir artı birimiz var. Karşıya eksi olarak geçti. D'miz eksi yedi olarak bulundu. Bunların her birinin toplamı isteniliyor. on üç eksi yediden bu toplamı altı olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir px polinomu için px artı üç verildiğine göre x artı dört çarpı px polinomunun x eksi iki ile kalan nedir diye sorulmuş. X eksi iki ile kalan istendiği için bunu sıfır eşitlemeliyiz ve x'i iki olarak buluyoruz. Yani bizden istenen polinomda gidelim x yerine iki verelim. iki artı dört çarpı p iki soruluyor. Yani bizden istenen kısacası altı p iki nedir sorusu. Peki p ikiyi nasıl bulacağız? Ona da bize verilen px artı üçte x'e eksi bir verelim ki eksi bir artı üçten p ikiyi bulmuş olalım. Şimdi burada polinomda x gördüğümüz her yere eksi bir verelim. Eksi birin küpü eksi birdir. Eksi üç çarpı eksi birin karesi eksi üçtür. Artı iki çarpı eksi bir eksi ikidir. Ve artı bir var. Artı bir eksi biri götürdü. Biz p ikinin eksi beş olduğunu buradan buluyoruz. Şimdi gidelim p iki gördüğümüz yere eksi beş yazalım. Cevap altı çarpı eksi beşten eksi otuz olarak bulundu. Öyleyse doğru cevap A seçeneğidir. Px bir polinom, A ve B gerçek sayılardır. Verilen bilgiye göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Biz ilk olarak x, x ve eksi iki artı bir olarak ayıralım bu polinomumuzu. Çarpanları ayırdık. Yani x eksi iki çarpı x artı bir.
Şimdi şunu görmemiz lazım. P ikinin var olabilmesi için x eksi iki çarpanını burada yok etmeliyiz. Çünkü x'e iki verdiğimiz zaman sıfır P iki yutar, P iki var olamaz. Aynı şekilde x eksi bir de olamıyor şu anda. Ancak sağdaki ifade x artı biri yok ettiği zaman onun bir çarpanıysa p eksi bir de bulunabilir. Özetle x'imiz iki olduğu zaman ve x'imiz eksi bir olduğu zaman buradaki polinom sıfır kalanını vermeli. iki ile başlayalım. iki çarpı ikinin küpü yani sekiz on altı artı ikinin karesi çarpı a'dan dört a artı b çarpı ikiden iki b artı altı eşittir sıfır olmalı. Buradan elimize gelen denklem dört a artı iki b eşittir eksi yirmi iki oldu. Hatta her şeyi ikiye bölecek olursak iki a artı b eşittir eksi on bir. Şimdi eksi bir vermeyi deneyelim. iki çarpı eksi birin küpü eksi iki, a çarpı eksi birin karesi artı a, b çarpı eksi bir eksi b artı altı eşittir sıfır. Buradan ise a eksi b'yi eksi dört olarak buluyoruz. Az önce bulduğumuz denklemin altına yazıyoruz. A eksi b eşittir eksi dört. Şimdi taraf tarafa topluyoruz ki b'ler yok olsun. üç a eşittir eksi on beş olarak bulundu. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman demek ki a eksi beşmiş. Burada gidip a'ya eksi beş yazdığımız zaman b'nin de eksi bire eşit olduğunu görüyoruz. B eşittir eksi bir. Bizden istenen bu ikisinin toplamıydı. Eksi beş eksi bir daha eksi altı eder. Öyleyse doğru cevap C seçeneğidir.
Verilen Px polinomu x kare eksi üç x artı iki ile kalansız bölünüyorsa n için hangisi doğrudur diye sorulmuş. X kare eksi üç x artı ikiyi çarpanlarına ayırdığımızda x eksi iki çarpı x eksi bir olarak görürüz. Yani bu şu demek. Bu ifadenin tamamına tam bölünüyorsa x eksi ikiye tam bölünmeli ve x eksi bire tam bölünmeli. X eksi ikiye tam bölünüyorsa P ikinin sıfır olması gerek. X eksi bire tam bölünüyorsa P birin de sıfır olması gerek. Biz burada P birin sıfır olması gerektiği bilgisini kullanacağız. X gördüğümüz yere bir yazalım. bir eksi ikinin n'inci kuvvetinden eksi bir üzeri n artı bir eksi bir sıfır olur. Tüm kuvvetleri sıfır. Yani burada etkisiz bir sıfır elemanımız var. Bir de eksi birimiz var. Burada eksi bir. Bu ifadenin sıfır olması lazım. Buradan eksi bir üzeri n'in bir olması gerektiğini görüyoruz. Çıkarımımız ise şu. Eksi birin sadece çift kuvvetleri artı bir eşittir. Yani n'in çift olması gerekiyor. Tek olan tüm ifadeleri silelim. Herhangi bir pozitif tam sayı da değil, çift olmalıdır. Aynı zamanda eğer bu bir polinomsa x'in kuvvetleri negatif olamaz, pozitif olmak zorundadır. Öyleyse doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir px polinomu için px eksi iki artı x çarpı px artı iki x küp eksi dört x artı üçmüş. P eksi üç iki olduğuna göre px polinomunun katsayıları toplamı soruluyor. Px polinomunun katsayıları toplamı aslında p bir demektir. Soru bize p biri soruyor. P biri elde etmek için x yerine, örneğin buradaki ifademizde x yerine eksi bir yazmamız gerek. X yerine eksi bir yazdığımız zaman P bir elde edeceğiz. Aynı zamanda x yerine burada eksi bir yazdığımız zaman eksi bir eksi ikiden p eksi üç elde edeceğiz. O da bildiğimiz bir değer olduğu için aslında soru bize verdiğini kullandırmış olacak. X gördüğümüz yere eksi bir yazalım. P eksi üç artı x gördüğümüz yere eksi bir yazıyoruz. Eksi p eksi, eksi bir artı ikiden p bir eşittir. Eksi birin küpü eksi dört çarpı eksi bir artı üç. Eşitliğin sağ tarafı yedi eksi birden altı oldu. P eksi üçün iki olduğunu biliyoruz. Yerine yazdık. Demek ki ikiden P biri çıkarttığımız zaman cevabımız altı olarak bulunuyormuş. Bu denklemi çözdüğümüzde P birimizi eksi dört olarak bulabiliriz. Öyleyse doğru seçenek A seçeneğidir.
Bu ifadenin en sade hali soruluyor. Çok basit bir test tekniğiyle bu soruyu çok basit bir şekilde çözebiliriz. A'ya sıfır verelim. A'ya sıfır verdiğimizde eksi birin küpünden eksi bir, eksi sıfır eksi ikiden eksi iki oldu. Bölü sıfırın küpü artı birden bir, bölü üç bölü bir eksi sıfırdan bir. Yani payımız eksi üç bölü birden eksi üç oldu. Eksi üç bölü üçten buradan cevabımız eksi bir geldi. Şimdi seçeneklerde tekrar A'ya sıfır vereceğiz. Bize eksi biri veren doğru cevap olacak. sıfır verdiğimizde bir olur. sıfır verdiğimizde eksi bir olur. sıfır verdiğimizde bir, sıfır verdiğimizde iki ve sıfır verdiğimizde eksi iki olur. Öyleyse aradığımız eksi bir veren seçenek B olduğu için doğru seçenek B seçeneğidir. X kare x eksi bir ise verilen ifadenin değeri kaçtır diye sorulmuş. Her iki tarafın karesini alalım. X üzeri dört demek bu durumda x eksi birin parantez karesidir. Yani x kare eksi iki x artı birdir. X kare gördüğümüz üzere de x eksi bir yazabiliyorduk. Yani x eksi bir eksi iki x artı birdir. Artı bir eksi biri götürür. Yani x üzeri dört gördüğümüz yere eksi x yazabilirmişiz. Şimdi bunun da karesini alalım. X üzeri sekiz gördüğümüz yere eksi x'in parantez karesinden x kare yazabiliriz. X kare de x eksi bir eşit olduğu için x eksi bir yazabilirmişiz. Şimdi buradan x üzeri sekiz ile x üzeri dördün çarpımından x üzeri on ikiyi elde edebiliriz. Yani eksi x çarpı x eksi bir çarpınca eksi x kare artı x. O da eşittir. Eksi x kare yerine eksi parantezinde x eksi bir yazabiliriz. Yani eksi x artı bir artı x. Artı x ile eksi x birbirlerini götürürler. X üzeri on iki gördüğümüz yere de bir yazabilirmişiz. Şimdi işlemlerimize başlayalım. X üzeri on iki gördüğümüz yere bir diyoruz. Artı x üzeri dokuz gördüğümüz yere x üzeri sekiz çarpı x diyoruz. Yani x kare eksi x. Artı x üzeri altı gördüğümüz yere x üzeri dört çarpı x kare diyoruz.
Buraya artı diyelim. Yani x kare çarpı x kare gördüğümüz yere x eksi bir dedik. Çarpı x üzeri dört. O da eksi x. Artı x küp. X küp gördüğümüz yere de x kare çarpı x diyoruz. X kare gördüğümüz yere x eksi bir dedik. Çarpı x. Neler olduğuna bakalım şimdi. X eksi bir çarpı eksi x'imiz var. X eksi bir çarpı x'imiz var. Bunlar toplandığı zaman birbirlerini götürmeli. Geriye kalan ifadede x kare gördüğümüz yere x eksi bir diyelim. bir artı x eksi bir eksi x. Burada eksi bir artı biri götürür. X eksi x'i götürür. Geriye hiçbir şey kalmayacağı için doğru cevap sıfır olarak bulunur. Doğru seçenek C seçeneğidir.
Köklerinden biri bir bölü iki artı kök üç olan rasyonel sayılı ikinci denklem verilmiş. Buna göre x kare artı bx artı üç c'nin çözüm kümesi soruluyor. Bize verilen kesirde paydanın eşleniğiyle kesrimizi genişletelim. Yani iki eksi kök üç oluyor. Payımız iki eksi kök üç olur. Paydamız ise iki kare farkından dört eksi üçten bir olur. Yani aslında birinci kökümüz iki eksi kök üçmüş. Bir kök iki eksi kök üç ise diğer kökümüz bunun eşleniği olan iki artı kök üç olmak zorundadır. Buradan kökler toplamımıza K T diyelim. Kök üçler birbirini götürdüğünde kökler toplamı dört olur. Kökler çarpımı ise az önce bulduğumuz gibi iki kare farkından dört eksi üçten bir olur. Köklerinin toplamı ve çarpımını biliyorsak denklemi x kare eksi kökler toplamı x artı kökler çarpımı olarak yazabiliriz. Buradan b'nin eksi dört olduğunu, c'nin de bir olduğunu görüyoruz. Şimdi gidelim yerine yazalım. Buradaki denklemde b yerine eksi dört, c yerine bir yazdığımız zaman x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır köküymüş, denklemiymiş bu. X kareyi xx artı üçü de eksi üç eksi bir olarak açtığımız zaman x eksi üç sıfıra eşitse x'imiz üç olabilir. X eksi bir sıfıra eşitse x'imiz de bir olabilir. Görüldüğü gibi köklerimiz bir ve üç olarak bulundu. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneği. Verilen denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Köklerin kareleri farkı eksi on beş ise m sorulmuş. İki kare farkından biz bu ifadeyi x bir eksi x iki çarpı x bir artı x iki olarak yazabiliriz. X bir artı x iki zaten kökler toplamıdır. Eksi b bölü a'dan eksi eksi beş bölü birden beş olarak bulunur. Çarpı beş karşıya bölüm olarak gittiğinde aslında kökler farkının eksi üç olduğunu görüyoruz. Öyleyse mutlak değer içerisinde kökler farkı, yani mutlak x bir eksi x iki mutlak eksi üçten üç olarak bulunur. Mutlak x bir eksi x ikinin formülünün kök delta bölü mutlak a olduğunu biliyoruz. Bu üçe eşitmiş. Zaten a'mız bir olduğu için mutlak a da bire eşittir. Bölmede etkisizdir. Yani bizim kök deltamız üçmüş. Her iki tarafın karesini alırsak deltamızın dokuz olması gerektiğini görüyoruz. Delta b kare eksi dört a c'ydi. B kare yirmi beş. Eksi dört çarpı a'mız bir etkisiz. C'ye dağıtalım dördü. Eksi dört m eksi dört oldu. Eşittir dokuzmuş. Buradan yirmi bir eksi dört m eşittir dokuz oldu. Demek ki dört m'imiz on iki. Buradan da m'imizin üç olduğunu görüyoruz. M üç olarak bulundu. Yani doğru seçenek B seçeneğidir.
M bir gerçek sayı olmak üzere verilen denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre m'nin alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Bize verilen kesirlerde payda eşitleme yapalım. İlk ifademizi kök x bir ile, ikinci ifademizi de kök x iki ile genişletelim. Payımız x bir artı x iki olacaktır. Paydamız ise karekök içerisinde x bir çarpı x iki olacaktır. Bu ifadenin tamamı dörde eşitmiş. Aslında kökler toplamı ile kökler çarpımını bulunca bu denklemi çözeriz. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan m artı beş bölü birden m artı beş olur. Bölü kökler çarpımı ise c bölü a'dan m artı iki bölü ikiden m artı ikidir. Bu da eşittir dört. Şimdi her iki tarafın karesini alalım ve kök m artı ikiyi karşıya dördün yanına çarpım olarak atalım. M artı beşin karesi m kare artı on m artı beşin karesinden yirmi beş eşittir. on altı çarpı m artı ikiyi de dağıttığımız zaman on altı m artı otuz iki olur. Şimdi tüm ifadelerimizi sol tarafa toplayalım. M'nin karesi eksi altı m yirmi beş eksi otuz ikiden eksi yedi eşittir sıfır oldu. M'nin burada köklerini bulmamıza gerek yok çünkü alabileceği değerlerin toplamı sorulmuş. M'nin kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi altı bölü birden direkt olarak altı olarak bulunur. Kökleri bulmaya hiç gerek yoktur. Öyleyse doğru cevabımız B seçeneğidir. M bir gerçek sayı olmak üzere verilen denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre m'nin alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Bize verilen kesirlerde payda eşitleme yapalım. İlk ifademizi kök x bir ile, ikinci ifademizi de kök x iki ile genişletelim. Payımız x bir artı x iki olacaktır. Paydamız ise karekök içerisinde x bir çarpı x iki olacaktır. Bu ifadenin tamamı dörde eşitmiş. Aslında kökler toplamı ile kökler çarpımını bulunca bu denklemi çözeriz. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan m artı beş bölü birden m artı beş olur. Bölü kökler çarpımı ise c bölü a'dan m artı iki bölü ikiden m artı ikidir. Bu da eşittir dört. Şimdi her iki tarafın karesini alalım ve kök m artı ikiyi karşıya dördün yanına çarpım olarak atalım. M artı beşin karesi m kare artı on m artı beşin karesinden yirmi beş eşittir. on altı çarpı m artı ikiyi de dağıttığımız zaman on altı m artı otuz iki olur. Şimdi tüm ifadelerimizi sol tarafa toplayalım. M'nin karesi eksi altı m yirmi beş eksi otuz ikiden eksi yedi eşittir sıfır oldu. M'nin burada köklerini bulmamıza gerek yok çünkü alabileceği değerlerin toplamı sorulmuş. M'nin kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi altı bölü birden direkt olarak altı olarak bulunur. Kökleri bulmaya hiç gerek yoktur. Öyleyse doğru cevabımız B seçeneğidir.
Verilen bağıntıya göre A artı B toplamı nedir diye sorulmuş. X kare eksi x eksi ikinin çarpanları sağda payda olarak verilmiş. O zaman biz sağ tarafta payda işlemesi yaptığımız zaman her üç kesirin de paydası birbirinin birebir aynısı olacaktır. Eşitliğin sağ tarafında x ortak parantezine aldığımızda a'mız ve b'miz var. Yani a artı b. Paydaları yazmıyoruz bile. Sabitimiz ise a eksi iki b'dir. Eşitliğin sol tarafındaki sabit sağ tarafındaki sabite eşit olmak zorunda. Eşitliğin sol tarafında eksi iki x artı on üçümüz var. Ve aynı zamanda sol taraftaki x'li terimin katsayısı sağ taraftaki x'li terimin katsayısına eşit olmak zorunda. Sol tarafta eksi ikimiz var. Eşittir. Sağ tarafta a artı b'miz var. Şu an x'li terimleri birbirine eşitledik. Sabitleri de birbirine eşitleyelim. on üç de eşitmiş a eksi iki b'ye. A eksi iki b. Bize verilen bu iki tane denklemi taraf tarafa çıkarabiliriz. Taraf tarafa çıkarttığımızda a'lar birbirini götürecektir. Eşitliğin solunda b eksi eksi iki b'den üç b, eşitliğin sağında ise eksi iki eksi on üçten eksi on beş bulundu. Her iki tarafı üçe bölersek b'mizi buradan eksi beş olarak buluruz. A ve b'nin toplamının eksi iki olduğunu görüyoruz ilk bağıntıda. Buradan a'nın da üç olması gerektiğini buluruz ki topladığımızda eksi iki olsunlar. A artı B toplanmıştı. Zaten biz A artı B'nin de eksi iki eşit olduğunu burada bulmuş olduk. A ve B'nin de artık teker teker değerlerini bulmuş olduk diyebiliriz. Öyleyse doğru seçenek B seçeneğidir.